Hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda çok etkili, bel bölgesini ve karın yağlarını eritmenize yardımcı olacak bir tüyo ile karşınızdayım. Bu aslında bir egzersizden oluşuyor. Yalnız bu egzersizi keşfeden kişi Japon bir doktor. Çok büyük bir efor sarf etmeniz gerekmiyor ama düzenli olarak birazdan size göstereceğim egzersizi yapmanız gerekecek. Herhalde şu anda kanala yüklediğim egzersiz videoları arasında en kolay yapılabileni bu. O yüzden hiç bahane kabul etmiyorum. Hepiniz bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kilo verme yöntemini keşfeden kişi Doktor Fukuzu... Asla söyleyemeyeceğim. <laughs> Doktor Fukuzutsu. Bazı kasları harekete geçirerek ve nefes egzersizleri yaparak bel bölgesini inceltebileceğimizi ve karın yağlarından kurtulabileceğimizi söylüyor. Aslında bu egzersizde bağırsaklardan tutun, karın kasları ve pelvik kaslara kadar her nokta çalışıyor. Siz aslında çok fazla hareket etmediğiniz için ya olur mu, nasıl kilo kaybediyorum bu şekilde diye düşünebilirsiniz. Ama içten içe bütün kaslarınızı çalıştırdığınız için bir yağ yakımı söz konusu. Ayrıca bu egzersizin vücudunuza iki faydası daha olacak. Birincisi bel ağrılarınıza iyi gelecek. Çünkü birazdan bir havlu kullanacağız. Onu göreceksiniz zaten. Ayrıca beyninize giden oksijen miktarı artacak. Dolayısıyla bu egzersiz sonrasında pat diye ayağa kalkmaya çalışmayın. Biraz başınız dönebilir. Diyaframımızı derin nefes alarak büyük bir havayla doldurup boşaltacağız. Bu egzersizi doğru şekilde yapmak çok önemli. Vücut pozisyonunuz, havluyu koyduğunuz nokta, nefes alışverişlerinizi nasıl kontrol ediyorsunuz, bunların hepsi çok önemli. O yüzden birazdan size zaten bunu göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bu kanalda bir sürü kilo verme ve egzersiz videoları mevcut. Sizin için şöyle bir playlist hazırladım. Bütün videoları orada bulabilirsiniz kilo verme ile ilgili. Bu kartın üstüne tıklarsanız o zaten sizi direkt olarak oraya yönlendirecek. Kanalda gelecek olan videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı ve yanında çıkan zil işaretini aktifleştirmeyi unutmayın. Öncelikle ilk alacağım pozisyonda egzersizi bir üç veya dört dakika boyunca tekrarlamanız gerekiyor. Eğer ben beş dakika boyunca bunu yapabilirim diyorsanız çok daha iyi. Yani her pozisyona beşer dakikanızı ayırırsanız süper. Zaten iki pozisyonumuz var. Günde sadece on dakika arkadaşlar. Bu kadar. İsterseniz şimdi hemen başlayalım. Bu derin nefes egzersizi sayesinde Japon aktör Ryosuke Miki birkaç hafta içinde belini on iki santimetre incelttiğini ve on üç kilo verdiğini açıkladı. Bir ay boyunca her gün bu egzersizi tekrar ederek sizler de etkili sonuçlar alabilirsiniz. Göbek yağlarından kurtulmak için yapacağımız bu egzersizin etkisini daha hızlı görmek istiyorsanız beslenme düzeninize de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Kanalda size bu konuda yardımcı olacak öneriler bulmanız mümkün. Şimdi isterseniz egzersizin yapılışıyla ilgili püf noktalardan bahsedelim. Uzun nefes diyeti olarak adlandırılan bu egzersizde aldığımız oksijen miktarını arttırdığımız için vücut daha fazla yağ yakmaya başlıyor. üç saniye boyunca derin nefes alın ve yavaşça nefesinizi bırakın. Şu anda da görüyorsunuz zaten. Ben birazcık videoyu hızlandırdım. Siz nefesinizi üç saniye tutarak daha sonra yavaşça onu bırakmalısınız. Bu esnada özellikle karın kaslarınızın sert ve gergin olmasına özen gösterin, olur mu? Alta yerleştirdiğimiz havlu bu işlemi daha etkili bir şekilde yapmamızı sağlayacak. İkinci pozisyona geçinceye kadar bu işlemi beş dakika boyunca tekrarlıyoruz.
I know we're acting stupid, we're being dumb, maybe just a little bit foolish.
But I felt so young. Just go a little crazy and lose it. I don't care if we're dumb. It's the only way we know how to do it. You make me feel so young. Oh, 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 oh.
Videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu egzersiz sadece on dakikanızı alıyor. O yüzden her gün tekrarlamayı ihmal etmeyin. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
So take me on a trip, trip, trip.